Şimdi artikülasyon, bazı harfleri söyleyememe için, yani onu da izleyen kullanıcılarımız vardır illaki.
Hı hı.
Şimdi artikülasyon hareketlerimizi yapacağız. Dil egzersizlerimizi. Dili dışarı çıkarıyoruz. Çıkarttığımız bu dili dudağımızın sağına ve soluna değdiriyoruz. Evet, sağına ve soluna. Dili dışarı ve içeri çekiyoruz. Bir kere daha. 3 kere yapacağız bunu. Burnumuza değdirmeye çalışacağız. Evet, bir süre öyle kalsın. Değdirmeye çalışalım, öyle kalsın. Evet. Dilin ucunu alt ve üst dişlerimizde ısırıyoruz ucunu. Evet. Dil ile dudaklarımızı böyle çember olarak geçiriyoruz. Evet, yalama hareketimizi yapıyoruz. Dilimizi üst ön dişlerimize değdiriyoruz. Dili şıklatma yapacağız şimdi. Ne demek bu? Dille üst damağa vurup alt damağa çekerek. Evet, bunu bir süre yapacağız. Şıklatma hareketi bu dil terapisi için çok önemli. Dilimizin ucunu üst diştekinin en ucuna, alt diştekinin de en ucuna, evet, değdireceğiz. Tabii bu hareketleri biz şimdi göstermek için kısa kısa yapıyoruz ama normalde bu hareketleri en az 5'er defa her birini tekrar etmek gerekiyor. Şimdi dudak hareketlerimize geçiyoruz. Üst dişlerimizi göstereceğiz. Evet. Alt dişlerimizi. Bu biraz zor. Denedim bunu, ben de yapamıyorum. Üst dudağımızı ısırıyoruz. Alt dudağımızı ısırıyoruz. İki dudağı da aynen ağız içine alıyoruz. Tam da bunu söyleyecektim. Alt dudağı dışa doğru bükeceğiz. Sadece alt dudağı. Evet, aynen böyle. Şimdi yanak hareketlerine geçiyoruz.
Hı hı.
Dudak için olanlar bu kadar yeterli bizim için. İki yanağımızı aynı anda şişiriyoruz. Evet, şimdi sadece sağ yanağımızı şişiriyoruz. Güzel. Şimdi sadece sol yanağımızı şişiriyoruz. Soldan sağa, sağdan sola sürekli yanak şişiriyoruz. İki yanağı dişlerimizin arasına çekiyoruz. Dil ile sağ yanağı şişiriyoruz.
Ve sol yanağımızı şişiriyoruz. Evet. Şimdi bazı duygular vereceğim. Bu duygular mimiklerimiz bizim dilimizi kontrol etmemizi ve iyi kullanmamızı sağlıyor. Şimdi verdiğim duyguları canlandırmaya çalış yüzünle.
Hı hı.
Hayret etmek. Kameraya doğru yap. Evet, aynen. Gülmek. Ama böyle sesli gülelim kameraya doğru. <laughs> Daha içten, daha yüksek. <laughs> Bu arada gülmek yüzümüzün kaslarını en çok çalıştıran mimik. Kızmak. Evet. Ciddi olacağız şimdi. Ciddi bir duruş sergileyelim. Güzel. Korku. Evet. Üzüntü. Uykulusun. Ağlıyorsun. Ağlama duygusu. Ellerimizi kullanmadan yüzümüzle ağlayalım şimdi. Kameraya bak. Yüzünle ağla. Gülmek yok. <laughs> Aynısını ağlama ver. Bak bu da bir taktiktir. Gülüyor gibi yapıp ağlayabilirsin. Evet duygusunu sessiz sadece yüzünle bize göster. Evet olduğunu onun. Hayır olduğunu göster. Güzel. Şimdi çene hareketlerimize geçeceğiz. Ağzı açıp kapamıştık. Bir daha sadece bir kere yapalım. Ağzı açıp kapalım. Alt çenemizi sağa sola doğru böyle hareket ettiriyoruz. Evet. Soldan sağa yanaklarımızı şişirdik. Sol yana burnumuz. Burnu buruşturarak yukarı çekmek. Yukarı doğru burnumuzu çekmeye çalışalım. Şimdi nefes alma hareketlerimizi yapacağız. Dudaklarımız kapalı, ağızdan üfleme yapacağız. Burundan nefes alıyoruz. Burundan veriyoruz. Burundan nefes alıyoruz. Ağızdan veriyoruz. Şimdi burundan 2 defa nefes alıyoruz. 2 defa veriyoruz. Oh, kaç iki oldu senin? <laughs> 2 say. 2 kere al. 2 kere ver. Güzel. Islık çalabiliyor musun?
Şimdi grip olmuşuz gibi düşünelim. Burnumuzu çekiyoruz. Öksürüyoruz. Horluyoruz. Devam. Esniyoruz. Daha yüksek. Birazdan gerçekten esneyeceksin. İç çekiyoruz.
Ne?
İç çekmek yani. Ah ah gibi. Evet. Bugün konuşma organlarının çalıştırılmasıyla alakalı gerekli egzersizleri verdik. Umarım siz de faydasını görürsünüz. Bir hoşça kalın diyelim.
Bye bye. Abone olmayı unutmayın.